Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Ahzab Suresi 21. Ayet. Peygamberimin Hayatı, Dua Yayıncılık. 1. ve 2. Kategori 9. Bölüm. İslam Kardeşliği. Hicret eden Müslümanlar muhacir, onlara kucak açıp yardım eden Medineli Müslümanlara ensar yani yardımcılar denildi. Ensar muhacirlerle evlerini, tarla, bağ ve bahçelerini günlük yemeklerine varıncaya kadar paylaştılar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da muhacirleri ensar ile tek tek kardeş yaptı. Böylece ensarla her konuda kenetlendiler, kardeşlik örneğini sergilediler. Mesela Mus'ab bin Ümeyr'i Ebu Eyyub el-Ensari ile Ammar bin Yasir'i de Hazreti Huzeyfe ile kardeş yaptı. Mescid-i Nebevi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret edişinin birinci miladi 622 yılıydı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mescit yapmak istedi. İki yetim çocuğa ait olan boş bir araziyi parasını ödeyerek satın aldı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat bu mescidin yapımında kerpiç taşıyarak, toprak kazarak çalıştı. Büyük bir azimle kısa bir zamanda Mescid-i Nebevi yaptılar. O zamanlar Müslümanların ilk kıblesi Kudüs'tü. Fakat bir müddet sonra Müslümanların kıblesi değişip Kabe oldu. Ayrıca mescidin bir tarafında da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesi için kalacakları odalar yapıldı. Aynı yıl Hz. Ebubekir'in kızı Hz. Ayşe ile de evlendi. Daha sonra ashabtan Abdullah bin Zeyd bir rüya gördü. Rüyasında kendisine ezanın sözleri öğretilmişti. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isteğiyle kendisine öğretilen ezanın sözlerini olduğu gibi Hz. Bilal'e öğretti. Artık insanlar namaza şu sözlerle çağrıldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah.
Hayye alel felah, hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. İslam Devleti. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslümanlar, müşrikler ve Yahudiler arasında geçerli olacak bir anayasa hazırladı. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Çünkü bir maddesi de şuydu: Medine'ye herhangi bir saldırı olması durumunda tüm taraflar Medine'yi savunmada yardımcı olmak ve ihanet etmemek zorundaydılar. Böylece sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anayasa ile Medine içindeki değişik halklar arasında barışı, birliği ve beraberliği sağlamış oldu. Fakat Müslümanların sayısı çoğaldıkça münafıklar da çoğalıyordu. Münafıklar görünüşte Müslüman görünen ama Allah'ı ve Resulünü sevmeyen iki yüzlü kimselerdi. Münafıklar Medine'de Abdullah İbni Übey adındaki baş münafığın etrafında toplanmışlardı. Ayrıca sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman Medine'nin etrafını kontrol için çeşitli askeri birlikler yani seriyeler gönderdi. Amcası Hazreti Hamza ve Ubeyde bin Haris gibi seçkin sahabiler bu seriyelere komutanlık yapanlardandı. Bazen sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi de Medine'nin etrafını askeri birliklerle kontrole çıkıyordu. Bedir Zaferi. Hicretin ikinci yılında Ramazan orucu Müslümanlara farz kılındı. Allah için gün boyu Ramazan ayında bir şey yenmeyecek ve içilmeyecekti. Müslümanlar günahlardan kaçınacak, bu ayda Allah'a daha çok ibadet edeceklerdi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yılda Şam'dan Mekke'ye dönecek olan bir Kureyş kervanının haberini aldı. Niyeti kervanın Mekke'ye ulaşmasına engel olmaktı. Çünkü Kureyşlerin hicret eden muhacirlerin mallarını zorla almalarını unutmamıştı. İşte bu kervan içinde el konulan o mallarla yapılan ticaretin gelirini taşıyordu. Birçok Müslümanın hicret esnası ve sonrasında malına, mülküne, parasına müşrikler el koymuştu. Kervanın başında ise müşriklerin önde gelenlerinden Ebu Süfyan vardı. 300'den biraz fazla bir savaşçıyla kervanı ele geçirmek için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den ayrıldı. Ordusunu Medine'nin dışında durdurup kontrol etti. Ordudaki yaşı küçük olan çocukları geri gönderdi. Umeyr adlı bir çocuğa izin verdi. Daha sonra tekrar yola çıktı. Bu arada Ebu Süfyan İslam ordusunun gelişini haber almıştı. Kervanın yolunu değiştirip sahil yoluna saparak kurtuldu. Mekkeli müşrikler ise durumdan haberdar olup kervanlarını kurtarmak için 1000 kişilik bir orduyla yola çıktılar. Hemen hemen bütün müşrikler ve Mekke'nin ileri gelenleri bu orduya katıldılar.
Kureyş'in bu müşrik ordusu Ebu Cehil'in komutasındaydı. Asıl amaçları ticaret kervanlarını kurtarmaktı. Fakat kervanın kurtulduğuna dair haber almalarına rağmen Ebu Cehil'in kışkırtmalarıyla Müslümanlara saldırmak istediler. Çünkü Ebu Cehil Müslümanlara olan düşmanlığından dolayı hazır böylesine bir orduyu bulmuşken Müslümanlara saldırmadan Mekke'ye geri dönmek istemiyordu. Bu sebeple de Ebu Cehil Bedir denilen yere kadar geldi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Sa'd bin Muaz ile görüşüp savaş kararı aldı. Nihayet İslam ordusu Bedir denilen yere ulaştı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orduyu düzenli bir şekilde savaş meydanına yerleştirdi. Etrafı kontrol için gözcüler gönderdi. Ertesi gün Hicretin 2. yılı Ramazan ayının 17'si miladi 13 Mart 624 Cuma idi. O gece sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi için yapılan çadırda gözyaşları içinde Yüce Allah'a ellerini açarak dualar etti. Ey Allah'ım, bana yaptığın vaadini yerine getir. Şayet bu bir avuç Müslüman helak olursa yeryüzünde artık sana ibadet edecek kimse kalmaz. Sonraki gün iki ordu karşı karşıya geldi. Bir yanda İslam ordusu, bir yanda da müşrik ordusu. Nitekim Kureyş ordusundan da Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a adlı kardeşler ile Utbe'nin oğlu Velid meydana çıkıp rakip istediler. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Utbe'ye karşılık Ubeyde bin Haris'i, Şeybe'ye karşılık amcası Hazreti Hamza'yı, Velid'e karşılık da Hazreti Ali'yi çıkarttı. Her üç müşriği de öldürdüler. Kalplerine korku düştü ve başta Ebu Cehil olmak üzere Bedir Savaşı'nda 70 müşrik öldürülmüştü. Müslümanlar 14 şehit vermiş, 70 de müşrik esir alınmış, birçok ganimet de kazanılmıştı. Esir alınan müşrikler içinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın henüz Müslüman olmamış amcası Abbas da vardı. Esirlerden fidye veremeyecek durumda olanlardan okuma yazma bilenlerin her biri 10 Müslüman çocuğa okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest kaldılar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eğitime ne derece önem verdiğinin göstermesi açısından da bu olay önemliydi. Çünkü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu uygulaması sayesinde Medine'de okuma yazma bilenlerin sayısı arttı. Böylece yavaş yavaş cehaletin kökü kazınıyordu. Bedir zaferinden sonra Müslüman bir kadının örtüsüne el uzattıkları için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Kaynuka Yahudileriyle savaşıp onları sürgüne yolladı. Böylece ihanetleri cezasız kalmadı. Ayrıca Hazreti Ali bu yıl Hazreti Fatma ile evlendi.
Uhud Savaşı. Hicretin 3. yılıydı. Bedir Savaşı'nın yenilgisini unutmayan Kureyş müşrikleri, Ebu Süfyan'ın Müslümanlardan kaçırıp kurtardığı ticaret kervanının geliriyle yeni ve büyük bir ordu hazırlamışlardı. Civar kabilelerden katılanlar ve paralı askerlerle beraber 3000 kişilik bir ordu. Müslümanlardan daha fazla silahları, zırhları, atları ve develeri vardı. Bu müşrik ordusunun komutanı Ebu Süfyan'dı. Karısı Hind de diğer müşrik kadınlarıyla beraber orduya katılmıştı. Gayeleri müşrik askerleri coşturmak ve savaşa teşvik etmek için def çalıp şiirler ve şarkılar söylemekti. Müşrik ordusu hicretin 3. yılında Şevval ayının ilk çarşamba gününde Uhud Dağı'nın yakınında bulunan Ayneyn Tepesi yanına yerleşti. Ashabıyla görüş alışverişinde bulunan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de kalıp Mekke müşriklerine karşı savunma savaşı yapmak istiyordu. Fakat Müslümanların içindeki bazı heyecanlı gençler müşrik ordusunu açık arazide karşılamak istediler. Neticede çokça ısrar edilince sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu görüşü kabul etti. Zırhını giymek ve hazırlanmak için evine çekildi. Müslümanlar sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komutasında böylece Uhud'a doğru yola çıktılar. Tıpkı Bedir Savaşı'nda olduğu gibi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusunu Şeyhan denen yerde durdurdu. Müslümanların 1000 kişilik askeri bir gücü vardı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orduyu düzene soktu. Yaşı küçük olanları geri çevirdi. İçlerinde Rafi bin Hadiç ve Semure bin Cundeb adlı 15 yaşlarında iki kabiliyetli çocuğu kabul etti. Abdullah İbni Ubey savaşın Medine'de yapılması taraftarıydı. Ordunun kontrol işi bittikten sonra güya sözü dinlenilmediği için 300'e kadar taraftarıyla ordudan çekilip Medine'ye geri döndü. Bu bozgunculuk ve fitne münafıkların ahlakıydı. O gün günlerden cumartesiydi. Hicretin 3. yılı, miladi 625 Şevval ayının 7'siydi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuna savaş düzeni vererek savaş meydanına yerleştirdi. Arkalarındaki geçitten saldırıya uğrama tehlikesi vardı. Bunun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Cübeyr komutasında 50 okçuyu geçidin yanındaki tepeye gönderdi. Orada kalmalarını istedi. Onlara göreviniz bize gelecek süvarileri oka tutmak, arkadan saldırmalarına engel olmaktır. Düşman ister bizi yensin ister yenilsin, buradan benden haber gelmedikçe ayrılmayınız diye tembihledi.
Sonunda müşriklerin ordusuyla Müslümanlar karşı karşıya geldi. Müşriklerden Talha bin Ebi Talha'ya karşı Hazreti Ali meydana çıktı ve onu öldürdü. Böylece savaş başladı. Kılıçlar şakırdıyor, atlar kişniyor, develer böğürüyordu. Ashabtan Ebu Dücane, Hazreti Ali ve Hazreti Hamza birbirinden geri kalmıyordu. Öyle ki Müslümanlar hücumlarını artırınca müşriklerde bir korku, bir panik oldu. Bozguna uğrayıp kaçmaya, geri çekilmeye başladılar. Müşrik kadınların şiir ve şarkılar söyleyerek kaçanları cesaretlendirmesi ve savaşa teşvik etmesi de işe yaramıyordu. Okçular Müslümanların müşrikleri önlerine katıp kovaladıklarını görünce kendileri de müşrikleri kovalamak istedi. Komutanları Abdullah bin Cübeyr karşı çıktıysa da okçular tepeyi terk ettiler. Halid bin Velid komutasında tuttuğu kişilerle kenarda bekliyor ve okçuların tuttuğu tepeyi gözetliyordu. Okçular yerlerini terk edince tepenin arkasından saldırıya geçti ve önce tepede geri kalanları şehit etti. Hiç durmadan arkadan Müslümanlara saldırdılar. Kaçanlar da geri dönünce Müslümanlar iki ateş arasında kaldı. İçlerinde dağınıklık baş gösterdi, bozguna uğradılar. O sırada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında 10-15 kadar sahabi vardı. Hazreti Ali dahil olmak üzere Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas, Hazreti Talha bin Ubeydullah, Hazreti Ümmü Ümare müşriklerin saldırılarına karşı koyup onları geri püskürttüler. Bu savaşta Hazreti Hamza Vahşi tarafından şehit edildi. Ebu Süfyan'ın karısı Vahşi Bedir'de öldürülen babasının intikamı için tutmuştu. Savaşın kargaşası içinde Müslümanlar Uhud Dağı eteklerine çekildiler. Ebu Süfyan ordusunu alıp Mekke'ye geri döndü. Müslümanlar toplam 70 şehit vermişti. Çok sayıda yaralıları vardı. Buna karşın müşriklerin ölüleri 20-30 arasındaydı. Müslümanlar Medine'ye dönüldüğünde Medine'yi yasta ve matemde buldular. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şehit ailelerini ve şehit çocuklarını görünce fazlasıyla üzüldü. Küçük Beşir. O gün Uhud'da şehit düşenlerden Akrabe adlı sahabenin oğlu Beşir ağlayarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Şefkat Peygamberi merhametle ona, "Ey sevimli çocuk, ne diye ağlıyorsun?" dedi. Beşir sustu. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, "Senin baban ben, Ayşe de annen olsa razı olmaz mısın?" diye sordu. "Babam, anam sana feda olsun ya Resulallah, elbette razı olurum" diyerek sevincini gösterdi küçük Beşir. Uhud Savaşı Allah'ın Müslümanları terbiye ve ikaz ettiği bir savaştı. Başkomutan olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emirlerine itaat edilmemesi, yani okçuların tepeyi terk etmesi sonucu Allah tarafından Müslümanlar böylece uyarıldılar. 9. bölümü dinlediniz.